P üç x eksi iki eşittir e, polinomu verilmiş. Bunun P dokuz x artı dört eşitini soruyor. Bu tip sorularda yerine yazılacak sayıyı bulmamız biraz zor olacağı için e, ne yazacağımızı eşitleyip bulmamız lazım. Yani burada üç x eksi iki yerine bir şey yazacağım için buradaki x yerine k deyin. Yani üç k eksi iki ifadesinin k yerine bir şey yazdım bulmam lazım. Yani dokuz dokuz x artı dört e, eşitini olması lazım. Yani k'ya ne yazabilirim? Ne yapacaksınız? Bildiğiniz denklem çözümü. Şu eksi ikiyi diğer tarafa atarsanız e, şöyle devam edelim. üç k eşittir dokuz x artı dört artı iki olur. İse üç k eşittir dokuz x artı altı olur. Her iki tarafı isterseniz üç parantezine alın bölün ya da her iki tarafı üçe böldüğünüz zaman k buradan üç x artı iki olacaktır. Yani k yerine ne yazabiliyormuşum? üç x artı iki yazdığımda dokuz x artı dört eşitini bulmuş oluyorum ki denemesini yapın ki sağladığını zaten e, görüyoruz. Evet, denklemde ne yapacaksınız? Yerine yazacaksınız. Yani x gördüğüm yere artık üç x artı iki yazmam lazım. Yani x gördüğüm yere buraya yazdığım zaman zaten burası ne oluyor? P dokuz x artı dört olur. Eksi üç x artı ikinin karesi artı iki çarpı üç x artı iki artı bir olur. Eşittir diyelim. Zaten bunun şeyini gördük. Buradan ne olur? dokuz x kare artı on iki x birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı dört olur. Eksi parantezinde eksiyi sonra dağıtacağız. ikiyi dağıtırsanız altı x artı dört artı bir olacaktır. Eksiyi içeri dağıtırsanız eksi dokuz x kare, şurası x olacak. Eksi on iki x eksi dört olacak. Şurayı da zaten altı x artı dört artı bir, aslında orayı da beş diyebilirsiniz. Şimdi toparlayalım. Zaten eksi x, eksi dokuz x kare aynen kalacaktır. Ee, eksi on iki x de artı altı x ne olur? Eksi altı x olur. Eksi dört de artı dört birbirini götürür. Bir de ne kalır? bir kalır. Yani P dokuz x artı dördün eşiti budur diyoruz.